Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte süt helvası hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum arkadaşlar. 1 litre sütümüz var. 3 yemek kaşığı margarin. Bu arada tereyağıyla normalde yapılıyor ama tereyağım kalmadığı için margarin kullanıyorum. Yani margarinle de güzel oluyor gayet arkadaşlar. Sonrasında bu arada 3 yemek kaşığı yani yaklaşık bir 100 grama falan denk geliyor. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1 adet yumurta sarısı ve 1 paket vanilya ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Bu arada ben süt helvasını Bursa'nın diye biliyorum. Bilmiyorum, umarım yanlış söylemiyorumdur. Bursa'ya da buradan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Umarım güzel hazırlayabilirim. Şöyle hemen nasıl yapacağımı da ufak ufak anlatmak istiyorum sizlere. Öncesinde arkadaşlar tencereye yağımızı alıyoruz. Sonrasında yağımızı eritiyoruz. Sonrasında bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. Biraz o şekilde kavuruyoruz. Yani kokusu çıkana kadar aslında. Sonrasında sütü ekliyoruz. Ama çok fazla böyle süt kaynamadan arkadaşlar. Bu arada atıyorum yanlışlıkla kaynadı. Olabilir yani insanlık hali. O zaman bir tık soğutmanızı istiyorum. Çünkü bu aşamada yumurta ve şekeri ekleyeceğiz. Yumurtanın da pişmesini istemeyiz. O yüzden dediğim gibi yani sütü çok fazla kaynatmayacağım. Sonrasında yumurta ve şeker ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle pişmeye yakından son olarak vanilyasını ekleyeceğim ve ocaktan gönül rahatlığıyla alacağım. Bu arada ben şöyle arkadaşlar bugün güveç kaplarında yapacağım. Büyük bir kapta da yapabilirsiniz ama ben böyle bunları porsiyonluk daha çok hoşuma gidiyor yani bunlar. O şekilde o zaman artık bu güzelliğin yavaş yavaş hazırlanışına geçiyorum. Evet, tekrardan herkese merhabalar. Süt helvalarını hazırladım arkadaşlar. Zaten sizler o kısımları izlediniz. Şöyle hemen güveç kaplarına da koydum eşit miktarda. Şimdi arkadaşlar şöyle fırın tepsisine de suyumu ekliyorum. Ay bu da çok tehlikeli bir durum. Şöyle bakayım biraz daha. Belki bir tık daha ekleyebilirim.
Sonrasında da arkadaşlar önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına alıyorum ve üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Ve süt helvalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Nar gibi de kızardılar. Gerçekten mis gibi de koktular. Bu arada isterseniz cevizle, Antep fıstığı olur, Hindistan cevizi olur, onun dışında tarçın olur ki ben genelde tarçınlı servisleri çok gördüm açıkçası. O yüzden yani dilediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. O zaman artık bu halinde gördüğünüze göre arkadaşlar son olarak sizlerle serviste buluşuyoruz. Evet, süt helvamızın son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben üzerine tarçını da şöyle ekledim. Sizlere de göstereyim. Hemen kıvamını da göstereceğim. Şöyle arkadaşlar bakın şu güzelliği görüyor musunuz? Bakın. Şöyle o kadar sıcak ki size anlatamam. Şöyle bakın, of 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 of, efsane ötesi oluyor. Yani o kadar lezzetli oluyor ki sizlere anlatamam. Bakın şöyle. Of, mis gibi oluyor. Şimdi ben bunu sıcak sıcak hemen de tüketeceğim. Çünkü çok seviyorum. Bu arada bir tanesini de arkadaşlar şöyle Instagram için çekmiştim. O elim yandı. Şöyle onu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Bu böyle en kızarmışıydı. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Of, efsane oluyor. Yani kesinlikle ama kesinlikle evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyin arkadaşlar. Gerçekten bayılacaksınız. Ben buna eminim. O zaman artık videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.